Beklemene gerek yok bey amca. Arzunu yerine getireceğiz.
Aysel, kızım. Sen de hoş geldin damat. E bu büyümüş Aysel.
Bebekler çabuk büyüyor. Anne.
Anne diyen dillerini yerim ben senin annesinin kuzusu.
Yeni bölümde Cihan ve Hançer işin başına döndüler ve bir taraftan da DNA testi sonucunu da bekliyor. Cihan artık Beyza ve Nusret'e güvenmediği için Beyza'yı tutsak saklıyor. Mukadderse Nusret'in yurt dışına kaçması için yüklü miktarda para verecek. Ama Cihan Nusret'in kaçmasına engel olacak. Mukadder DNA sonuçlarını değiştirerek ortalığı karıştıracak. Cihan ve Hançer'in araları iyileşmişken Cihan bebeğim için diye geri çekinecek ve Beyza'ya şans tanıyacak. Çalışma günlerinin birinde Cihan ve Hançer'in yanına yaşlı adam gelecek ve kızının çoktan öldüğünü ama adamın eşi hasta olduğu için sadece kızını görmek istiyor ve kızını hatırladığını söyler. Cihan yaşlı adama yardım edeceklerini söyleyecek ve adamın evine Hançer'le beraber gelecekler. Adamın eşi Hançer'i görünce ona Aysel diye seslenecek ve sarılacak. Cihan bu anları görünce çok üzülecek ve ağlayacak. Lütfen yorumlar kısmına Hançer ve Cihan'ın mutlu olması için bolca mavi boncuk, kırmızı kalp bırakmayı unutmayın. En kısa sürede sizlerle yeni analizlerde tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.